Çarşamba'da kurulan Biokütle Enerji Santrali'nin o pis suyu Abdal Irmağı'na toprak üzerinden veriliyordu. Fakat şu anda çıkan haberler sonrasında toprak altından yine aynı şekilde o pis su Abdal Irmağı'na verilmeye devam ediyor. Biokütle Enerji Santrali tarafından buraya bir tesisat kurulmuş fakat görmüş olduğunuz gibi burada bir su sızıyor. O suyun, o pis suyun sesini buradan duyabilirsiniz görmüş olduğunuz gibi. Bir de Antalya Çarşamba'da kurulan Biokütle Enerji Santrali'nin Abdal Irmağı'na verildiği o pis suyun bulunduğu bölgenin yaklaşık bir kilometre uzaklığındayız ve sizlere o iki suyun arasındaki farkı rahatlıkla gösterebilirim. Siz de suyun berraklığını benimle birlikte görebilirsiniz.
Çarşamba Biokütle Enerji Santrali'nden Abdal Irmağı'na su boşaltılmasıyla çevrenin kirlendiğini ve yaşamın tehlikede olduğunu belirten yöre sakinleri, ırmağın kullanılamaz hale geldiğini, santralin ihanet olduğunu dile getirdi.
Bu çocukken suyunu içtiğimiz ırmağın zehirlendiğini görüyoruz. Gece, özellikle gece nefes alamaz duruma geliyoruz. Medyada yer almasıyla hemen kapattılar bunu, aşağıdan verdiler. Betondan bir blok yapıp bunun içinden suyu ırmağa gizliden yerin altında Aptal Irmağı'na verdiler.
Santralın da buraya atık su vermesiyle birlikte ırmak artık kokmaya, sivrisinek bataklığı haline geldi. Tabii bunu gizliyorlar, borularını gizliyorlar, gece çalışıyorlar. İşte gündüz duman çıkartmıyorlar, gece çalışıyorlar. E madem yasalara uygunsa niye kaçılıyor? Kırsal bir alana, tarıma elverişli olmayan bir alana yapılması gereken bir tesisin buraya yapılması çok doğru bir şey değil.
Kıpkırmızı oldu suyun üzeri. Bu ne yani? Bu katliamdan başka ne diye denilebilir buna? Bu da neden biyokütlenin vermiş olduğu su ırmağı katletti.
Biz burada çekim yapmadan önce bu su buradan itibaren açıktan gidiyordu. Biz o çekimleri yaptıktan sonra işte medya, sosyal medyaya düştükten sonra e, bu geldiler burayı kapattılar. Niye? İşte insanlar burada bu çekimi yapmasın, bu kirli suyun aktığını görmesin diye burayı e, büyük bir boruyla e, takviye ederek burayı doldurdular. Bakın hatta şuradan su, kaç, su kaçırıyor.
Evet. Hı hı.
Görülüyor zaten. Tam da boruyu iyi ek, bağlayamamışlar.
Evet, şu boru sanırsam şuradaki şu, şu boru.
He, şuradaki, şu, şuradan itibaren ırmağa bu açıktan gidiyordu su.
Evet. Hı hı.
Tabii kirli su belliydi. Kirli AK Parti Samsun Milletvekili Fuat Göktaş bir açıklama yaptı. İşte e, bu atılan suyun Irmağın suyundan daha temiz olduğunu iddia etti. Milletvekilimize güveniyoruz ve inanıyoruz. Sayın Fuat Göktaş Bey'e sesleniyorum. Gelsin burada bu akan sudan bir çay yapalım, bir çay yapalım. Buradan bir çay içsin, bir bardak su içsin. İnsanları ikna etsin.
Santralın dibindeyim. yirmi tane hayvanım var. Geçen bir ara odun yutmuşlar. Evde nefes alamadım. Tarlam, fındık bahçesi hep tozun toprağın içinde. E ben şimdi oraya dünya para verdim, gübre attım. Dibini temizleyeceğim, otunu biçeceğim, hayvana yediğim. Ben o otu hayvanıma nasıl yedeceğim? Veyahut da ben o evde nasıl duracağım, balkonda nasıl oturacağım? Ya böyle bir ovaya bunu nasıl yakıştırmışlar?
Bize bunların söylediği söz kesinlikle doğaya zarar verilmeyecek. Aptal Irmağı'na ve vesaire oradaki kanallara su bağlanmayacak. İşte bu sıcak suyu başka yerlerde değerlendireceğiz diye köylüyü kandırdılar. Hiçbir şeyini gerçekleştirmediler. Doğaya zarar vermek için de ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar.
Yani bu santral kurulduktan sonra burada Aptal Irmağı'ndan hiçbir faydalanamıyoruz. Hiç kimse, vatandaşlarımız bunun ilerideki daha da kötüye gideceğini bilmiyorlar. Santral olmadan önce burada bir güzellik vardı. Artık yok. Bizce ihanet bu.
E, hayvanlara zararı var, insanlara zararı var. Çocuklara var, çocuklar yazın giriyor mesela bu dereye. Her türlü zararı var. Zararı olduğunu bunu devlet de biliyor, millet de biliyor. Bunu yani bunun konuşmasına gerek yok. Yani bunu her, herkes biliyor bunun zararlı olduğunu.